Herkese merhaba. Bugün videoda modeli göstermiyorum. Çünkü bu ilmek tek başına yetiyor. Bazen bir ilmek vardır, tüm modeli gölgede bırakır. İşte bugün tam olarak onu örüyoruz. Hırka mı olur, yelek mi olur, kazak mı karar vermeden önce bu ilmeğin yapılışını görmenizi istedim. Örgüye yeni başlayanların da zorlanmadan örebilmesi için püf noktalarını vererek yavaş yavaş anlatımına başlıyorum. Öncelikle modelimin anlatımı için 100 gramı 250 metre olan bir ip kullanıyorum. 3 numaralı şiş ile örüyorum. Modelimiz bir ters bir düz mantığı ile başlanıldığı için istenilen sayılarda başlanılabilir. Ben ilmek atarak örgüme başlıyorum. Yeterli sayıda bir miktar ilmek atıyorum. Modelimiz çift taraflı olduğu için avantaj sağlayan bir model. İstenilen birçok yerde rahatlıkla kullanılabilecek bir örnek hazırladım sizlere. 17 ilmek hazırladım. Hemen şişimin bir tanesini çıkartarak örgüme başlıyorum. Burası ilk sıra örgümün arka tarafı. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpimi ön tarafa geçiriyorum. Bir ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya alıyorum. Bir ilmek düz. İlk başlangıcımız normal bildiğimiz bir ters bir düz lastiği mantığı ile başlayan bir model. Bir ilmek düz, bir ilmek ters. İlk sırayı aynı lastik başlar gibi başlıyoruz. Modelimiz sonrasında uygulanarak devam ediyor. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz şeklinde ilk sırayı arka yüzde tamamladım. Örgümün ön yüzündeyim. Bundan sonraki bölümde tüm sıralar aynı devam edecek. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bakın sırada düz ilmeğim var. Düz ilmeğin içine değil, burada bakın bir sıra önceki örülmüş düz ilmeğimizin sağ tarafındaki bölümüne değil, sol tarafındaki bölümünden şişimle giriyorum. Biraz ilmeğimi uzatıyorum ve ilmeğimi arkasından girerek sol şişime aktarıyorum. Ve bu ilmeği arkasındaki ilmeğin kendisiyle birlikte düz örerek topladım. İpimi ön tarafa aldım. Ters ilmeğimi aynen tekrar ters ördüm. Düz ilmeğime gelince ilmeğin içine değil, bakın ters örecekmiş gibi ilmeğin içine değil, bir alt sıradaki ördüğümüz ilmeğin içerisine giriyorum. İlmeğimi biraz çekerek uzatıyorum ve arkasından girerek sol şişime alıyorum.
Ve ikisini birlikte düz örüyorum. Bir ilmek ters ördüm. Düz ilmeğimin bir alt sırasına batıyorum. Bakın buradaki bir alt sıradaki ördüğümüz düz ilmeğimiz. Karşımızdaki ilmeğin sağ tarafında değil sol tarafındaki bölümünden giriyorum. Biraz uzatıyorum. Bakın karşılıklı olarak almıyorum şişimi. Şu anda ilmeğimin arkasından girerek sol şişime aktarıyorum. Şişe alış şekliniz önemli bu modelde. Daha sonra bu iki ilmeği birlikte düz örerek topluyorum. Ters ilmekleri aynen örüyoruz. Düz ilmekleri bir alt sıradaki düz ilmeği çekerek uzatıyoruz. Arkasından ilmeğin girerek sol şişimize alıyoruz. Ve bu ilmeği düz ilmeğin kendisi ile birlikte toplayarak düz örüyoruz. Bir ilmek ters. Düz ilmeğin bir alt sırasından ilmeğimizi şişimize tekrar geri alıyoruz. Ve iki tane olan düz ilmeğimizi toplayarak örüyoruz. Bildiğimiz bir ters bir düz örgünün, bakın ufacık bir ilmeğin yaptığımız farklı işlemi ile model bambaşka bir görünüme kavuşuyor. Lastik olmaktan çıkıyor ve farklı bir model olarak kullanıma hazır hale geliyor. Ters ilmeği aynen ördüm. Düz ilmeğimi bir alt sıradaki ilmeği çekiyorum. Arkasından girerek sol şişimi aktarıyorum ve iki taneye çıkan düz ilmeği birlikte topluyorum. Düz örerek topluyorum. Kenar ilmeğini ters örüyorum. Şimdi bundan sonraki aşamalarda artık sürekli aynı işlemi uyguluyoruz ve örgümüzün iki tarafı da aynı görünüme sahip. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıradaki ilmeğim ters. İpimi ön tarafa alarak bu ilk ilmeği ters ördüm. Sıradaki ilmeğim düz. İlmeğin içine değil, bakın ters örecekmiş gibi üstten ilmeğin içine değil, aynı şekilde bir alttaki ördüğümüz ilmeğin içerisine giriyoruz. Ve bu ilmeği arkasından girerek sol şişimize aktarıyoruz. Ve bu ilmeği düz ilmeğin kendisiyle birlikte toplayarak düz örüyoruz. Sıradaki ilmeğimi ters ördüm. Bu işlem sadece düz ilmeklere yapılmakta. Bir alttaki düz ilmeği biraz çekerek uzatıyorum. Arkasından ilmeğin girerek sol şişimi alıyorum. İki ilmeği birlikte düz örerek topluyorum.
Ters ilmeğimi aynen ördüm. Düz ilmeğimi bir alttaki ördüğüm ilmeği biraz çekerek uzattım. İlmeğimin arkasından sol şişimle giriyorum. Sol şişimi aldıktan sonra iki tane çıkan ilmeği birlikte topluyorum. Bu kadar basit. Buradaki tek fark düz ilmeğe yaptığımız işlem. Tekrar çevirdim. Aynı işlemi yapıyorum bakın. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıradaki ilmeğim düz. Düz geldiği anda ilmeğin içine değil, bir alttaki ördüğümüz ilmeğin içerisine giriyoruz. Çekerek uzatıyoruz. Bakın karşısından ilmeği aktarmıyorum. Arkasından girerek ilmeği sol şişime aktardım. Ve bu ilmeği düz ilmeğin kendisiyle birlikte toplayarak düz ördüm. İpimi ön tarafa aldım. Sonraki ilmeği ters ördüm. Sizi zorlamayacak çok kolay bir örnek. İstediğiniz birçok örgüde kullanabilirsiniz. Ters ilmeği aynen ördüm. Düz ilmeğimi. Burası bakın bir alt sıradaki ördüğüm düz ilmek. Bu ilmeğin sağ tarafındaki bölümünden değil, sol tarafındaki bölümünden girerek ilmeği çekiyoruz. Arkasından girerek sağ şişimizi alıyoruz. İki ilmeği birlikte topluyoruz. Arkada ve ön yüzde örülüşü aynı şekilde. Bu yüzden çift taraflı görünen bir örnek. Tek bir ilmek farkı ile örgümüzü tamamen başka bir boyuta taşımış oluyoruz. 4 numaralı şişimle küçük bir parçada örneğimi çalıştım. Bakın modelimizin ilerlediği zaman görünümü bu şekilde oluyor. Bir ters bir düz lastik görünümünden tamamen farklı. Tek bir sıkıntı var. Şöyle koyarak göstereyim bakın. Şu bir kenarı kıvrılıyor. Bu yüzden başlangıcında lastik kullanmanızı tavsiye ederim. Şu kıvrılma sizi rahatsız etmeyecekse bu şekilde kullanabilirsiniz. Ama şu kenardaki ilmeğin, düz ilmeğin içerisinden çıkartarak aldığımız için hafif toparlıyor ve buranın kıvrılmasına sebep oluyor. Sonrasında sıkıntı yaşamamanız için ördüğüm parçadaki gördüğüm olumsuzlukları da sizlere aktarmaya devam edeceğim. Emekleriniz boşa gitmesin. Bakın örgümü çevirdiğim anda diğer tarafı da aynı görünüme sahip.
Oldukça hoş ve yumuşak dokulu bir örgü modeli elde etmiş oluyoruz. Çift taraflı kullanıma uygun olduğu için avantaj sağlayan bir model. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma ücretsiz olarak abone olarak paylaştığım tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.